Şimdi efendim, baş dönmesinin en sık nedenlerinden biri iç kulaktaki denge kristallerinin yerinden oynaması. Daha çok belli bir yaş üzerinde görüyoruz denge kristallerinin yerinden oynamasını ama böyle genç yakışıklı kardeşimde de baş dönmesi olabiliyor. Çünkü bir küçük kaza geçirmiş, düşmüş. Kafa travması sonrasında kristaller yerinden oynayabiliyor. Acaba kristaller yerinden oynamış mı oynamamış mı? Bunu nasıl anlayacağız? Manevra ile anlayacağız. Önce denge kristali yerinden oynayıp oynamadığını anlamamız için yapmış olduğumuz Dix-Hallpike manevrası var. Bu manevrayla yerinden oynayıp oynamadığını test edeceğiz. Tolga Beyciğim, sen de yardım et bize. Şimdi elini göğsüne koyuyorsun sevgili kardeşim. Hiç korkmuyorsun. Can yakıcı bir şey yapmıyorum. Tolga biraz sancak yap. Sancak. Sancak. Senin sancağın burası olacak Tolga. Tekneci olacak bir de. Başını sağa çeviriyorsun.
Ama ben sadece
Senin sancağın diyor. Gözlerin açık kalıyor. Hızlıca yatırıyorum seni, tamam mı? Bu arada gözlerin açık kalsın. 1, 2, 3. Yat bakalım baba. Aç gözlerini. Var mı baş dönmesi?
Biraz evet.
Aç gözlerini. Kalk bakalım karşıya. Kalkarken mi oluyor, yatarken mi?
Sen karşıya bak. Kafan geç.
Yani yatarken. Şu an kalktığımda daha fazla oldu.
Şimdi başını sola çeviriyorsun. Tamam mı? Sola, sola, sola çevir. Hep sola bakacaksın. Şimdi yine yatıracağım seni. 1, 2, 3. Yat bakalım.
Defans ver.
Aç gözlerin açık kalsın.
Şu anda çok fazla oldu.
Aç bakalım. Evet bak. Görüyor musunuz gözlerindeki hareketi? Biz buna spontan nistagmus diyoruz. Demek ki sol kulaktaki denge kristali yerinden oynamış. Bu kaza sırasında. Bak, gerçek baş dönmesi bu. Şimdi biz ne yapacağız? Bu sol kulaktaki denge kristalini yerine oturtacağız. Hiç korkma. Beyninde bir şey yok. Travmanın etkisiyle kristallerin yerinden oynamış. Tamam mı? Baş dönmen geçene kadar söyle. Kendini rahat bırak. Kollarını da rahat bırak. Heh, sakin.
Yani şu an geçti evet.
Evet.
Nispeten daha iyi.
Şimdi kafanı bana bırakıyorsun. Kasmıyorsun. Boynun rahat olacak. Tamam mı kardeşciğiz?
Tamam.
Bekle. Ben şimdi yavaş yavaş çevireceğim. Şimdi Epley manevrası ile yerine oturtacağız. Devam ediyor baş dönmesi.
Yok şu an.
Şimdi bak, başını sağa doğru çeviriyorum. Yavaş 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 yavaş. Şimdi sağ omuzunun üstüne doğru döneceksin. Ellerini kollarını kullanabilirsin. Tolga da sana yardım edecek. Başın sabit kalsın, tamam mı? Hadi dön. Sağ omuzun.
Yavaş yavaş.
Başım bende. Başım bende. Var mı baş dönmesi?
Hafif oldu geçti.
Başını sallama.
Sağ ayağını aşağı indiriyorsun. Sağ ayağını. Sağ. Yavaş yavaş sol ayağını yanına getiriyorsun. Başını hiç hareket ettirmeden karşıya bakacak şekilde kalkıyorsun. Hep karşıya bakıyorsun. Hep karşıya bakıyorsun. Şimdi denge kristallerini yerine oturttuk. Dolayısıyla en az 3 gün robot gibi hareket etmen lazım. Sakın bana bakma. Gövdeyle başını aynı anda hareket ettiriyorsun.